Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur Ulukaya. Bugün oğlum Hamza Kayra'yla ne çekiyoruz Hamza?
Brawl Stars.
Brawl Stars çekiyoruz. Çift hesaplaşma oynayacağız. Hamza Edgar'ı aldı, ben Frank'le oynayacağım.
Ben hazırım.
Ben de hazırım ve başlayalım maçımıza.
Çok iyi oynayacağız.
Çok iyi oynayacağız diyorsun, bakalım.
Ona göre bakacağız.
Evet.
Ben yük kırayım. Ben adam öldüreyim sen.
Ben yük kırayım değil mi?
Sen evet. Öyle yapınca yükümüz çoğalıyor hem de adam öldürmüş oluyor.
Kolda saldıralım mı?
Ben ultimi hızlı doldurmaya bastım da ultim dolsun da onu atlayayım. Öldürdüm.
Öldürdün mü Koldu?
Evet. Onu çift hesaplaşma oynuyoruz ya, herkes iki kişi.
Oo. Kaç kaç.
Öldüm öldüm sen kaç.
Ben buradan biraz uzaklaşayım. En azından sen tekrar doğ.
Ben doğunca çok iyi oluyor.
Hamza Kayra.
Kar var. Kar öldürürsün.
Karı öldürürüm.
Ben öldürürüm. Ben Daryl'ı öldürüyorum. Abi yanlış yere atladım.
Ay ben öldüm. Kaç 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 kaç. Lan zehre değil. Aa. Üçüncü olduk.
Haritamızı ne yapsak?
Ne yapalım?
Ee,
Sen oradan seç haritayı.
beşe beş elmas kapmaca yapalım. Sen yapabiliyorsun, ben yapamıyorum.
Tamam. beşe beş elmas kapmaca.
Tamam.
Hazırım.
Şimdi ben de karakterim ne olsun?
Ben o zaman sen Edgar almayacaksan değiştireceğim.
Tamam, sen Edgar alacaksın. Ben kol, ben kol alayım.
Maksimum seviye Edgar'ımı alayım.
Tamam. Ben de Stu'mu alayım.
Sen de Stu, hazırım.
Hazırım.
Evet, inşallah yanımıza iyi adamlar gelir.
Evet. Kenji gibi.
Evet, Kenji gelirse güzel olur.
Mesela. Evet.
E sen de Kenji vardı, niye almadın?
Oo.
<laughs>
Abi. Ama canım Kenji almak istemiyor. Kenji burada kötü. Bu harita da kötü.
Lan ne oluyor?
Onu öyle Rico nasıl bas?
Ben öldüm lan.
Ben de öldüm.
Bu adamlar nasıl saldırıyor böyle?
Ben de öldüm. Bak benim aksesuarım
İnsan gibi saldırmıyorlar bunlar ya.
harbi. Ben ultimi bastım, aksesuarımı da bastım. Ultim gitti benim ya.
Aa, yine öldüm ya.
Abi abi adam öldü.
Adamlar beş yaptı.
Altı yaptı.
Ben hiç adam öldüremedim ya.
Sen neredesin?
Ben neredeyim şimdi? Birini öl aldım.
Alamazsın.
Alamamışsın, saklanmış. Ben öldüm.
Birini daha aldım.
Sen almışsın. Sen de kaç adam öldün. Spike al.
Şu Spike ya da şunu alalım.
Al. İyi aldın onu. Sen elmaslar sen.
Aldım, evet, biz sekiz yaptık.
O zaman sen geride dursak.
Bende elmas yok ki.
He.
Bizde başka birinde var da o da
Hadi öleceğim.
ikisinin arasına, of. İkisini birden alacaktım, olmadı.
Benim aksesuarım çatlakları adama doğru hasar veriyor. Bir tane adama yaklaşsa. Şimdi ben Mortis'i. Ya. Abi ya.
<laughs> Ne oldu?
Ben hiç adam öldüremedim ki.
Bizim adamda altı tane şey var da o aş o geride kalsın.
Sen geride dur, sen geride. Ben öldürdüm.
Elmas çıktı. Yine öldük. Adamlar on yaptı lan.
Biz de o yaparsak eşit olunca
Kaybedeceğiz ya. Birini hemen öldürmemiz lazım onlardan. El, elmas olan.
karı öldür, karı. Mortis'i.
Bitti.
Mortis'i öldürüyor.
Kaybettik.
Evet evet.
Aa, kaybettik yine.
Ya. Ah be.
Yine başaramadık.
Yine Spike öldü. Sen üç adam öldürmüşsün, ben bir.
Sen iki.
Bakayım.
İki oğlum.
Sekiz kere ölmüş. Ben Kenji'yi alayım.
Al bakalım Kenji'yi al.
Aldım Kenji'yi.
Ben Edgar'la devam edeceğim.
Ben de Kenji'yi aldım.
Hazırım.
Kenji değildi ki bu, Grom'du. Grom'du ama çok iyi. Arkadaşlar maçımıza başladık.
Evet.
Elmas. Aa, senin internetin çekiyor mu?
Çekiyor.
Benim çekmiyor. Çekti şimdi ama. Ben bir adam öldürdüm, ben sekiz biti öldürdüm. El Primo'yu rekor.
Ben kimseyi alamadım ya.
Ben bir
Benim canım bayağı azalttı. Ama öldüm ondan sonra.
Ben de öldüm. Seni gördüm.
Şunu alayım.
Üstüne ateş etti. Squeak'e mi öleceğim? Sekiz bir.
Kaçacağım.
Sekiz bit öldürseydim oradan bir rekor gelirdi ha. Ben bir kere sekiz bit öldürdüm ama üç kere öldüm galiba ya da iki. Bilmiyorum.
Şimdi onlar düşünsün.
Şimdi El Primo'yu öldürüyoruz.
Of oğlum alsana be. Adamları var ya, iki kişi aldım.
E, en çok da Sokak'ta mi?
Edgar Edgar kapışalım gel.
Edgar Edgar.
Oğlum adamlar on yaptı. Ne ara on yaptı bunlar ya.
Harbi ha.
Çabuk çabuk çabuk. Bunları almamız lazım.
E, elması olan kişilere var. Hiper şarjlı Edgar'ı ben öldürdüm. Edgar hiper şarj basmıştı, öldürdüm ben sonunda.
Ya.
Aa, kaybettik ya.
Yine kaybediyoruz ya. Yine kaybediyoruz.
Profesyonel olmuştuk. Halen kaybediyoruz. Arkadaşlar biz profesyonellik gitti galiba.
<laughs> Profesyonelliğimiz gitti.
Eniyan, Eniyan sende.
beş adam öldürmüşüm ya.
Ben iki ya. Hiper şarjlı Edgar'ı öldürdüm. Nasıl yıldız oyuncu olamıyorum ya?
Evet, Edgar'ın üzgüntüsü. Başka mod oynayalım bence.
Futbol yap o zaman.
Yok, futbol yapmam.
Ne?
Sıcak bölge.
Sıcak bölge yok ya.
Knockout.
Lakapsolu.
Knockout.
Duello yapalım, duello.
Duello mu yapalım?
Arkadaşlar.
Duello yaptık.
Ben bu oyu aldım.
Hazır ver.
Hazırım.
Bizim diğer adamımız kim?
Colt. Tanırsın be.
Colt. Ben seni Colt san.
Karşıya da Colt gelmiş. Ben herkesin işini bitiririm ya. Ben bir kişiyi aldım.
Dikkat dikkat.
Öldüm ya. Ben Colt'u öldüm ya. Şu tiki alırsanız zaten bombası iki saniye dolduracak.
Oğlum öldünüz ikiniz de, ben tek kaldım zaten.
Ultini de doldursan. Ultini doldum, tiki atla. Baba Colt'u atlasana. Tik mi kaldı sen?
Yes. İkisini birden aldım, gördün mü?
Geldim ya.
Pro oyuncu olmak bunu gerektiriyor.
Gerektiği. Ultisi olan kişi öldüreceğim.
Colt'u alayım.
Abi sen ne?
Aa ben öldüm. Kazan. Aa nasıl kaybettik ya?
Benim ultim dolu. Benim o...
Benim de dolu vallahi. Atlıyorum şimdi direkt adamlara.
Ben bombamı attım. Benim bombalarım adamlara hasar veriyor. Şimdi ben Colt'u öldürdüm. Colt'u nasıl?
Ben de birini öldürdüm ve direkt kazandık.
Colt Colt.
Çok seri kazandık. Gördün mü?
En yan tipte.
Yine beş öldürdüm. Yıldız oyuncuyum.
Altı.
beşe bir oynamışım. Yıldız oyuncu.
Ender.
Ender, süper Ender.
On iki.
Destansı.
Bir şey çıkmaz.
Çıkmaz mı diyorsun?
Evet yedim.
Aha. Kostüm.
Bir işimize yarar.
Ya Penny'e.
Ben kolda aldım.
Devam.
Koltuk
Hazırım. Son maçımızı yapalım.
bitirelim.
Videomuzun sonuna gelelim.
Çok iyi gelelim.
Kazanıp gelelim o zaman videomuzun sonuna. Haydi.
Kazanmaya hazırız.
Kim var yanımızda? Spike mı?
Yok, Surge.
Surge iyidir.
İyi iyi. Bayağı iyi. Işın sıkıyor.
Kenardan gel, kenardan.
Şöyle.
Oo, bu kim lan?
Brock gibi. Ben Brock'u aldım. Abi ya Brock. Son maçımızı kazanmalıyız.
Wow, tek mi kaldım ben?
Evet.
<laughs> Çok seri kaybettik. Bu turu kazanmamız lazım. Baba Fingo.
Benim internetim çekmiyor ama normal yürüyebiliyorum.
Baba Fingo, bu maçı kazanmamız lazım.
Abi. Bir maç daha yapalım.
Kaybettik ya. Evet, bunu kaybettiğimiz için bir maç daha yapalım.
Bir maç.
Doğru söylüyorsun.
İkimiz de aynı oynamışız.
Sıfıra sıfır mı?
Ben Brawl Pass'tan bir aşama atladım. Hemen bir, bir şeyimizi alalım. Bin güç puanı.
Hazırım.
Tek hesaplaşma.
Yok yok, bunda devam hadi.
Çift hesaplaşma ya.
Hazır.
Hadi çift.
Hazır ver. Bak ya.
<laughs>
Çift, tamam, hazırım.
Ben şeyim. Ee,
Kenji.
ı-ı. Ben şeyim.
Kimsin oğlum? El Primo.
El Primo'da adamları atlatabiliyorum çünkü o aksesuarı var.
El Primo. Evet, çift hesaplaşmadayız. Edgar ve El Primo'yuz.
Ben giremedim maça.
Oo. Girdik, maç başladı.
Ben hareket edemiyorum. Beni bekle. Ha şimdi. Seni gördüm.
Gördün mü? Oo, senin El Primo da bayağı güçlü ha.
Şimdi yedi seviyedir. Güçlüdür tabii. sekiz de olabilir, bilmiyorum.
Dikkat edelim.
Senin internetin çekiyor ya. Ben seni garip yürüyor görüyorum.
Oo, kaç kaç. Ona o adam direkt kafama attı. Çık oradan.
Hı. Çık çık atla.
Kaç lan?
Kaç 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 kaç.
Ben şimdi ona göstereceğim, bekle sen.
Ben arkadan pusuyorum ona, sen önden pus.
Kaçtı, gördün mü?
Suyun üstünden nasıl gidebiliyor ya?
Onu şimdi mahvedeceğim ama.
Son hamleyi yapayım.
Sen yaptın galiba ha. Ben bayağı azaltmıştım canımı, çaldın.
Son anda, son anda ben vurdum galiba bir tane anda.
Benim ulti yine doldu.
Benim dolmadı çünkü benim kendi kendime.
Gel gel.
Aldım sana.
Kaç kaç. Alır mıyız onu?
Al.
Dur dur dur, yanaşmamız lazım ya. Dur.
Ben keşke Colt alsaydım. Ben canımı doldurayım, sen de al. Benim internetim çekmiyor. Colt.
Oo kaç.
Kaçamıyorum internet.
Bu tarafa gel. Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Heh. Aşağı doğru.
Tam bu kadar yeter.
Gel, biri geliyor.
Öldürürüm. Sen doğdun, sen doğdun.
Dur dur. Geldim geldim geldim. Yanında geldim. Kaçalım. Benim süper ultim dolu. üç takım kalmış. Uzaklaşma yanımdan.
Ya benim ultim doldu ya. Sen dalma.
Ah be. Kaybettik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.